iki bin yirmi dördün ilk altı ayında İstanbul Demir Demir Dışı Metaller İhracatçılar Birliği olarak maalesef bir yüzde altı gibi küçülmeyle kapattık. altı nokta bir milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bunun en önemli şeyi ilk altı aydaki iki tane bayramın ve çalışma günlerinin az olması ciddi anlamda üretimi ve ihracatı olumsuz yönde etkiledi. Bu düşüşümüzü ikinci altı ayda telafi etmek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İkinci altı ayda çok ciddi şekilde B iki B'lerimiz, heyetlerimiz, info katılımlarımız, yurt dışı ihracatla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Bu dönemi daha çok çalışarak daha fazla ihracata katkıda sağlamakla ilgili çalışmalarımızla devam edeceğiz. İnşallah ikinci altı ayda o aradaki eksiği en azından tolere edecek çalışmalar yaparak biz bu yıl ihracatımızı on üç milyar dolarlar seviyesinde kapatmayı hedefliyoruz. Evet, zor bir dönemdeyiz. Yüksek faizlerin olduğu, kurun stabil gittiği, giderlerimizin yüzde yüz yirmi gibi çok yüksek enflasyonla karşı karşıya kaldığımız çok zor bir dönemdeyiz. E, bu dönemde enflasyonla paralel giden kur bizi ciddi anlamda zorluyor. Rekabet gücümüzü kaybediyor. E, bununla ilgili bütün taleplerimizi zaten bakanlıklarımıza canlı olarak anlatıyoruz. Sektörel bazda kayıpları yaşıyoruz. Rekabet gücümüzü kaybediyoruz. Bu konuyla ilgili pandemi sonrası yakalamış olan fırsatları, e, tek tek kaybetmeye başladık. Bakanlığımız da bunun farkında. Bununla ilgili neler yapması gerektiği ve enflasyonla mücadelede sabırlı olmamız gerektiğinde söylemlerini hem bakanımız hem de bürokratlarımızdan duyuyoruz zaten. Diğer bir konu da ham maddelerimiz. Ham maddelerimiz üzerinde antidumping soruşturmaları başlatılıyor. Bu soruşturmalar dahilinde rekabet gücümüzü tekrardan kaybediyoruz. Yani ham maddemizi biz daha ekonomik ve daha rekabetçi dünyadan alabilmek zorundayız. Bu konuyla ilgili de bakanlıklarımıza özellikle ambalaj sektörüyle ilgili tenekedeki antidumping soruşturmaları, paslanmaz çelik konusundaki antidumping soruşturmaları ile ilgili görüşlerimizi bildirdik. Bu iki ham maddenin antidumping soruşturmalarıyla ilave vergiler geleceği yönünde çalışmalar var. Bu konuyla ilgili ihracatçılarımızın yüksek maliyetlerle ham madde almamaları, rekabet güçlerini kaybetmemeleri yanındaki görüşlerimizi dile getiriyoruz. İkinci altı ayla ilgili heyecanımız yüksek. İnşallah globalleşen dünyadaki çevre ülkelerle yakalamış olacağımız fırsatlar, savaşların duraksaması ve onların yaratacağı fırsatlarla ilgili ülkemizin almış olduğu hareketler ve ülkemizin dış ticaretiyle ilgili çevre ülkelerle almış olduğu çalışmalar sayesinde bu eksiği artıya çevireceğimize inanıyoruz. Herkese hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.